Bugüne özel baktığımızda dediğiniz gibi 11.000 seviyesinin üzerindeyiz. Bankacılık sektörü de son 1-2 haftadır özellikle iyi performans göstermiyordu. Onun bir tepkisinin geldiğini görmekteyiz. Bankacılık sektörünün yanında hem sanayi tarafındaki pozitif hareketlilik, özellikle 4-5 haftadır işte Ereğli, Şişe, Sasa gibi şirketlerde bugün tabii ki eksi taraftadır ama diğer saydıklarım Ereğli, Şişe, Kardemir gibi sanayinin yine lokomotif, Tüpraş gibi lokomotif şirketlerinin toparlamasıyla son bir aydır sanayi endeksinde toparlama görüyoruz. Bankacılık biraz geride kalmakta. Onunla beraber yine havacılık sektöründe Türk Hava Yolları'nın liderliğinde havacılık sektöründe bir toparlanma söz konusu. Bunlar önemli. Zaten tarihi zirve seviyelerine çok çok yakın noktalardayız. TL bazında yukarı yönlü hareketlerin kademeli olarak biz devam edeceğini düşünüyoruz kısa vadede. 11.000 seviyesinin altına sarkmazsak, bu noktalarda biraz daha hacmimiz artarsa daha kalıcı hale gelecektir. Özellikle sektörlerin tamamına yayılması bu alımların hoşumuza giden aslında bu. Yani sadece bankacılık sektörüyle bir ralli yaşamadık. Hatırlarsınız ki Haziran ayından sonra bankacılık sektörü çok hızlı tepki verdi. Yukarı yönlü hareketlerini hızlı bir şekilde sürdürdü. Arkasından GYO şirketleri katılmaya başladı. Bir enflasyonun her ay beklentilerin altında açıklanmasıyla beraber faizde de bir indirim beklentisi yaşandı. GYO şirketleri olumlu hareketlerini sergiledi. Özellikle burada sektörün lideri Emlak Konut Gayrimenkul'ün de performansının çok olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Ki finansallarına da yansıdı. Geçen gün geldi. Beklentilerin çok üzerinde bir karlılık, FAVÖK gibi rakamlar açıkladılar. Arkasından bankacılık, GYO ve uzun zamandır, yani kabaca 12-14 aydır yatırımcısını üzen, hareket etmeyen sanayi sektörü de bir toparlanma başladı. İşte bu öncelikle petrol fiyatlarındaki hareketlilikle beraber Tüpraş'ta başladı. Arkasından Ereğli Demir Çelik, Kardemir, Şişe gibi uzun zamandır hareket sergilemeyen sanayi sektörünün ağır topları dediğimiz şirketlere de yansımasıyla beraber piyasada genel bir alım başladı. Temmuz'un başından itibaren şu ana kadar da görüyoruz. Ufak ufak da son birkaç haftadır, bunu da altını çizmekte fayda var. 4-5 haftadır nette yabancının da girdiğini görüyoruz. Bu da önemli hisse senedi piyasasına.
Temmuz'da 891 milyon dolarlık bir giriş olmuş nette.
Doğrudur. Doğrudur. Belki Haziran'ın ortasından başladı bu giriş. Son 5-6 haftadır da istikrarlı şekilde her hafta Merkez Bankası'nın raporundan gördüğümüz kadarıyla bir yabancının ilgisinin olduğunu da görüyoruz. Bu da çok çok önemli. Bu yükselişe hem farklı sektörlerle hareket etmek hem de ufak da olsa yabancı ilgisinin başlaması endekste yukarı yönlü hareketleri devam ettireceğinin sinyalini bizlere vermekte.
Burada herhalde en sevindirici nokta sadece bankacılık endeksiyle hareketlerin olmaması. Yani bir süre baskılandı ama o baskı gerçekleşirken de başka hisseler, başka sektörler biraz daha öne çıktı.
Evet. Çok haklısınız. Bu genel olarak yükseliş trendini tabana yaymak gibi bir şey. Sadece bankacılık sektörüyle olsaydı veya sadece sanayiyle ilgili olsaydı, örnek veriyorum ticaret savaşlarıyla ilgili en ufak bir söylenti, duyum çıksaydı veya Trump'ın bir tweet'i olsaydı ne olacaktı? Sanayi tarafı satış baskısı altında kalacaktı. Zaten diğerleri gitmediği için piyasa yıkılacaktı. Ama böyle farklı sektörlerle beraber yükselmek hem riskimizi azaltıyor hem de tabana yayıyor yükseliş. Bu çok önemli.
Burada bazı şirketlere siz temas ettiniz. Aslında uzun dönemdir hemen hemen yayınlarda da çok konuşmadığımız hisselerde onlar. Mesela Ereğli, mesela Kardemir, mesela Sasa, Hektaş.
Evet.
Yavaş yavaş gevşeme politikalarıyla birlikte sanayi tarafında yer alan bu şirketlerde de kıpırdanmaların devam edeceğini mi söyleyeceğiz? Bunu mu göreceğiz? Tablo neye işaret edecek bu kanat için?
Kesinlikle öyle olacağını düşünüyorum ben. Nedenlerini de şöyle söylemek gerekir. Tabii ki işte Ereğli, Kardemir, Şişe gibi büyük global oyuncular globaldeki fiyatlardan da etkileniyor. Burada tamamıyla iç piyasaya da bakılması doğru değil. Örneğin bir HRC fiyatları genelde Çin tarafında daha çok belirleniyor. ABD Çin arasında biliyorsunuz büyük sorunlar yaşanıyor. Zaman zaman olumlu sinyaller veriyorlar. Zaman zaman çok ters açıklamanın arkasından bir hafta sonra bambaşka sinyaller görüyoruz. Burada tabii global anlamda riskler devam ediyor ama İçeride enflasyonun daha demin bahsettik. Enflasyonun artık beklentilerin altında geliyor olması, Merkez Bankası'nın çok ciddi verileri anlık incelediğini ve hemen müdahale ettiğini görüyoruz. Bu çok önemli. Piyasaya kayıtsız kalmadığını görüyoruz. Burada da bir faizin yavaş yavaş geri çekilmenin devam edeceğini öngörmekteyiz. Herhalde 3 toplantı kaldı yıl sonuna kadar. Bu olumlu etkileyecektir. Sanayi tarafındaki pozitif etkiyi biz göreceğiz diye düşünüyorum. Ayrıca enflasyon muhasebesinin de etkisinin artık yavaş yavaş bu çeyrek itibariyle azaldığını görüyoruz. Bu da finansallar üzerinde bir miktar daha olumlu, önümüzdeki çeyreklerde daha olumlu sinyaller getirecektir karşımıza.
O zaman uzun vadeli yatırımcılar bazı şirketler için şimdiden pozisyonlanabilir. Herhalde bu seviyelere ilerleyen dönemlerde bir sene iki sene sonra daha göremeyiz gibi geliyor bana. Çünkü birçoğuna baktığımızda 2 sene 3 sene önceki fiyatları görüyoruz şu an.
Bravo. Örneğin mesela aklıma ilk gelenden bahsedeyim. İşte Ereğli, Şişe, hep bunlardan bahsettik. Daha büyük montanlı sanayi şirketlerinden. Kabaca 14-16 aydır bakıyorsunuz aynı yerlerde TL bazında aynı seviyelerde devam ediyor. Şimdi yavaş yavaş hem iç piyasanın toparlaması hem de küresel piyasalarda bazı gelişmelerin olması, işte etrafımızdaki savaşların azalıyor olması, mesela Suriye gerginliği neredeyse azaldı gibi. Zaman zaman içeride ufak Şeyler çıkabiliyor, krizler. Bunlar çok ufak. Bu tarafın gerginliğin azalması, işte Trump'la Putin görüştü, Ukrayna-Rusya arasında olacak olan bir anlaşmanın içeride bize çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Hem demir çelik tarafında hem çimento hem yine şişe gibi büyük sanayi şirketlerinde talebi hızlandıracaktır diye düşünüyorum. O yüzden orta uzun vadeli yatırımcılar için eğer ki geçmişte 13-14 aydır bu sanayi şirketleri çok fazla hareket etmiyor, yavaş yavaş portföyüme eklemem gerekiyor soru işaretinin artık başlaması gerektiğini düşünüyorum.
Uzun süredir sanki kenarda bekleyen sektörlerden biri de havacılık sektörü gibi. Evet, geçen sene TAV iyi bir hareket yaptı ama Türk Hava Yolları o istenilen hareketi göstermedi yatırımcısına. Pegasus bir ileri iki geri hep aynı düzlükte gidiyor diyebileceğimiz bir şirket değil. Biraz havacılık da yavaş yavaş teveccüh görecek mi? Mesela herhalde Türk Hava Yolları için iki senaryolu bir 7 ayı geride bıraktık. Çünkü 250 liraya kadar düştü. Buraları görmüştüm Mart ayında zaten. Şimdi yeniden 339-340'a doğru bir hareket yaptı.
Doğrudur.
Ne anlamamız gerekiyor havacılık hisseleri için?
Havacılık sektörü hatırlarsınız 2 yıl önce aslında Türk Hava Yolları'nın yükselişi endeksi sırtlayan şirketlerden bir tanesiydi. Kabaca sizin de bahsettiğiniz üzere işte 6-8 aydır çok ciddi bir şekilde yatay bantta 250-300 bandı içerisinde kabaca işlemlerini sürdürüyordu burada. Özellikle biz baktığımızda finansalları da geldi, bir miktar da pozitif geldi, beklentilerin üzerinde açıkladılar. Aylık olan verilerine de baktığımızda doluluk oranları tarafında Türk Hava Yolları çok çok iyi yönetilen şirketlerden, yani göz bebeği diyebileceğimiz şirketlerden bir tanesi. Bunun hep altını çizmekte fayda var. Çok ağır bir yapı bu arada, onu da söyleyelim. Ya, alınan kararlar hemen finansallara yansımayabilir ama önümüzdeki çeyreklerde ki ikinci çeyrek finansalları iyi geldi. Üçüncü çeyrek biliyorsunuz ki mevsimsellikten dolayı en iyi çeyreği, onun da iyi geleceğini tahmin ediyoruz. Önümüzdeki süreçte yine kargo alanındaki atakları, stratejik anlaşmalar, birleşmeler devam ediyor. Bunların finansallara olumlu yansıyacağını düşünüyoruz. Bu 6-8 aydır yaşanan sıkışmanın ardından yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Özellikle petrol fiyatlarındaki de geri çekilme ve stabil fiyatlamalar olumlu yansıyor. Biliyorsunuz ki Türk Hava Yolları'nda, yani daha çok havacılık şirketlerinde en büyük gider petrol ve personel gideri. Personel giderine şu an için bir şey yapamıyorsunuz ama petrol fiyatlarının stabil kalması bu tarafı yine marj olarak, karlılık marj olarak desteklemekte. Bunun altını çizelim. Pegasus'a baktığımızda o biraz daha bir ufak yapı, daha atletik hareketler sergileyebiliyor. O tarafta da yine bu petrol fiyatları söylediklerim geçerlidir. Orada da daha olumlu bir hava görme ihtimalimiz yüksek ama Türk Hava Yolları özellikle 320-25 bandının üzerinde yeni rekorlar karşımıza getirecektir diye düşünüyorum.
Önümüzdeki dönemde Endekste iyi bir fotoğraf şayet göreceksek bu bankaların katkılarıyla olmaya devam edecek mi? İlk etapta değerlendirdiğinizde bankaların bir süre endekse katkı sunduğunu vurguladınız. Burada önemli hususun bankalar beklerken başka kağıtların da oyuna dahil olmasıydı. O da oldu dediniz.
Doğru.
Peki burada bankalara ilişkin kanaatler biraz kenarda bekleyecek anlamını mı taşır? Yoksa hayır, zaman zaman nefes alacak ve oyuna dahil olacak, oyunda kalmaya devam edecek anlamını mı çıkarmalıyız?
Aslında bu ikinci söylediğiniz anlamını çıkarmakta fayda var. Bu bir maraton gibi düşünmekte fayda görüyoruz. Zaman zaman bazı sektörler daha ön planda endeksi sırtlayan sektörler ve şirketler anlamına gelecektir. Ama bankacılık sektörü biliyorsunuz ki ekonominin bütün risklerini içerisinde barındırıyor. Hem de çok likitler. Yabancı yatırımcı örneğin Türkiye ile ilgili pozitif bir algı oluştuğunda en hızlı likit olan hisse olan bankacılık hisselerine girmeye çalışır. Tam ters durum olduğunda yine bankalar önce satış baskısı altında kalır. Biz bankaların yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini düşünüyoruz. Zaman zaman muhakkak ki sektörel veya hisse bazlı dinlenmeler gerçekleşebilir. Ama orta uzun vadede yine bankacılık sektörünün ekonomiden ayrışamayacağını, yine pozitif hareketlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. Keza bu enflasyon beklentilerinin altında gelmeye devam ettikçe ve Merkez Bankası son 3 toplantıda faizleri yeniden kademeli olarak geri çekerse reel faiz bırakarak burada bankaların net faiz marjından da karlılıklarını arttıracağını düşünüyoruz. Özel sektör tarafında Akbank, Yapı Kredi gibi bankalarda pozitif hareketler, daha agresif hareketler görebiliriz. Ama bankacılık sektöründe geride kalan kamu bankaları. Burada da altını çizmekte fayda var. Halk Bankası, Vakıfbank gibi bankalarda yine eğer bir bankacılıkla ilgili yatırım yapılacaksa bir miktar özel, bir miktar kamu bankası tarafında olmakta fayda var diye düşünüyoruz. Kamu bankalarının biraz daha geride kaldığını ve şu çeyrekte baktığımızda finansallarını diğerlerine göre daha doğru düzelttiğini de görmekteyiz. O yüzden kamu bankalarında önümüzdeki çeyreklerde biraz daha olumlu toparlama görebiliriz.
Bu arada Akbank 67 lira 20 kuruşta %2'lik bir yükseliş var. Yapı Kredi'den bahsettiniz. Garanti Bankası aslında sene içerisinde gördükleri seviyelere de hala gelmediler.
Doğru.
19 Mart öncesinde 78 TL'ler görülmüştü Akbank'ta. Keza Yapı Kredi 36-37 TL'leri test etmişti. İş Bankası 16-17 TL'leri görmüştü. Burada 19 Mart itibarıyla bir geri çekilme yaşanırken kamu bankaları biraz daha dirayetli durdu. Ama siz büyük resimde kamu bankalarının geride kaldığını ifade ediyorsunuz değil mi?
Evet, bu kısa vadeden bahsetmedim. Ben daha büyük resimde 1,5-2 yıllık bantta kamu bankalarının daha geride kaldığını, önümüzdeki çeyreklerde de bu iskontonun kapanacağını düşünüyorum kamu bankalarında.
Kamu bankalarını da ekranlara getirelim. Özellikle bu Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin arasındaki ilişkiler De olumlu bir tablo oluştuğunda ya da olumlu bir açıklama geldiğinde hemen Halk Bankası'nda hareket görüyoruz. Burada CAATSA yaptırımlarının kalkma ihtimali ya da Donald Trump ve Erdoğan arasındaki olası görüşmeler herhalde bu şirketleri besleyen unsurlar arasında olacak.
Kesinlikle maalesef yaklaşık herhalde 6-7 yıldır Halk Bankası'nın üzerinde böyle Demokles'in kılıcı gibi duran bir dava var. Hala da sonuçlanmamış olması da çok garip. Bunu da söyleyelim. Sonuçta belki bir burada sorun olabilir onlarca ama bu bir ticari işletme. Her ne kadar şeffaflık bazında çok uzun süren bir dava süreci oldu. Önümüzdeki günlerde ABD ile olan olumlu ilişkilerimiz devam eder ve Sayın Erdoğan ve Trump bir görüşme halinde gerçekleştirirse veya sizin de bahsettiğiniz üzere bu CAATSA yaptırımları kalkar ise bu Halkbank'a çok hızlı şekilde olumlu yansıyacaktır. Algı düzeliyor, ABD ile aramız daha olumlu diye yansıyacaktır ve hani açıkçası Halkbank'ın da bu fiyatları hak etmediğini düşünen taraflardayım. Artık hani davanın sonucu belli olsun da Halkbank direkt kendi işine, uluslararası piyasalardaki işine baksın diye düşünüyorum.
27 liranın üzerinde şu an, evet. Günlük yükselişi %0.8'i buluyor. Bir aylık performansı ekranlara getiriyoruz. 26 lira 60 kuruş aşağıda görülmüştü. 29 TL'de Ağustos ayının 5'inde test edilen en yüksek seviye bu bir aylık periyotta. 100 şirketi tekrar ekranlara getirelim. Rejimizden rica edelim. Burada özellikle çok geride kaldığına inanılan bir diğer sektör holding sektörü. Orası için de aslında daha yüksek hayaller <laughs> mevcuttu aracı kurumlarda. Ama tabii geri çekilmelerin genele yayıldığı dönemde holdingler de bu geri çekilmelerden nasibini aldı.
Evet.
Peki konjonktür şu an holdinge yarayan bir konjonktür mü? Ne beklersiniz?
Açıkçası örneğin Koç Holding ve Sabancı'ya baktığımızda yani en büyük holdingler tarafında ikisinin finansalları da beklentilerin çok üzerinde geldi. Bunun ana sebebi de aslında enflasyon muhasebesinin etkisinin yavaş yavaş azalıyor olması. Sapmanın sebebi bu. Bu çok çok önemli. Demek ki önümüzdeki çeyreklerde enflasyon yine böyle gerilemeye devam ederse muhasebenin etkisini daha olumlu olarak finansallarda göreceğiz. Bu da holdinglerin iskontosunu azaltacak diye düşünüyoruz. Onu da söylemekte fayda var. Yani aslında bu çeyrek itibariyle birçok sektörde kırılım oldu ve önümüzdeki çeyreklerde karlılıklar yaklaştıkça bazı sektörlerde, nasıl diyelim işte sanayi sektörü, holding gibi sektörlerde daha olumlu havanın devam edeceğini düşünüyoruz.
Bu arada artık yavaş yavaş Ağustos ayını da bitiriyoruz. Sektörlerde hisse ağırlığı artmalı mı peki?
Önümüzdeki yani bir yıllık band içerisinde diyorsak muhakkak ki artmalı. Yani kabaca %40 civarında bir portföyde hisse senedi varsa bunun 10 puan civarında belki %50'ye kadar artmasını tavsiye ederim. Çünkü eğer bir kısmı muhtemelen mevduatta ve altın tarafındadır diye düşünürsek kabaca mevduat tarafının yavaş yavaş artık bir miktar daha hisse senedi tarafına geçmesinde fayda var diye düşünüyorum. Bir miktar daha mevduatı kısaltırım, hisse senedi tarafına fon ayırırım.